Kararını verdin mi Halide Hanım?
Sen benim evime nasıl girdin?
Sen benim kim olduğumu bellememişsin.
Bırak!
Ben istediğim yere girerim, istediğimi de yaparım.
Bırak! Çekil! Gerizekalı! Ya bırak beni lütfen! Ne olur! Ne olursun yapma, lütfen yapma! Lütfen! Bak ne olursun yalvarıyorum, yapma ne olursun! Lütfen yalvarıyorum! Ya! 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 Bırak! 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 Bırak!
Abicim ben yatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler Seher'cim.
Sen yatmıyor musun?
Hayır, ben biraz daha oturacağım.
Sabah erken yola çıkacaksın. Çok geç kalma.
Sen beni merak etme. Sana iyi uykular.
Peki.
Adana Santral. Alo. Karakola bağlar mısınız?
Jandarma karakolu buyurun.
Allah'ım. Ne yapacağım ben? Seher.
Alo.
Ekrem Bey siz misiniz? Ben, ben Seher'le konuşabilir miyim?
Halide Hanım, e, Seher yattı. İsterseniz uyandırayım. Alo. Halide Hanım.
Yok tamam. Teşekkür ederim, uyandırmayın.
Halide Hanım, siz iyi misiniz? Sesiniz çok kötü geliyor.
Hayır, teşekkür ederim. Ben sizi rahatsız ettim.
Yok, rica ederim ama bana söyleyebilirsiniz.
Yok, çok teşekkürler.
Ha- Halide Hanım.
Kim o?
Benim Ekrem. Halide Hanım, ne oldu size? Neyiniz var? İyi misiniz?
Yukarıda.
Ne?
Yukarıda.
Ne yukarıda?
Bana saldırdı.
Bu adamı tanıyor musunuz? Halide Hanım, lütfen sakin olun ve korkmayın. Bakın, size yardımcı olabilmem için bana her şeyi anlatmalısınız. Şimdi söyleyin, bu adamı daha önce hiç gördünüz mü? Yani bu adamı daha önce hiç görmediniz, öyle mi? Eğer durum böyleyse bu haneye tecavüz sayılır. Adam üstelik size zarar vermek istemiş. Siz de kendinizi müdafaa etmişsiniz. Yani bu vaka nefsi müdafaadır. Şimdi lütfen biraz sakinleşmeye çalışın ve birlikte karakola gidelim. Hadi.
Ekrem Bey, gidemem ben karakola. Lütfen yapmayın. Lütfen.
Lütfen, lütfen Halide Hanım sakin olun. Bakın bu bir nefsi müdafaa. İnanın bana. Ceza alma olasılığınız çok düşük.
Gidemem, hapse atarlar beni. Lütfen.
Ben sizin yanınızdayım.
Ekrem Bey, bana yardım edin. Yalvarıyorum size lütfen.
Tamam. Merak etmeyin. Size yardım edeceğim. Elimden geleni yapacağım. Merak etmeyin. Tamam. Lütfen siz sakin olun şimdi.
Ne yapacaksınız?
Siz üstünüzü değiştirin. Kıyafetlerinizi de ortadan kaldırın. Hadi Halide lütfen. Dediğimi yapın, olur mu? Bana bir kazma bir de kürek bulabilir misiniz?
Hı hı.
Kapıyı açar mısın?
Açın jandarma!
Ne istiyorsunuz?
Derhal kapıyı aç.
Ne yapacağız?
Tamam. Lütfen sakin ol.
Açma, açma lütfen.
Açmazsak daha çok şüphelenirler. Sen bana bırak. Tamam lütfen. Buyurun.
Bu evden karakol aranmış. Ancak konuşmadan kapanmış. Bir vukuat var mı diye bakmaya geldik.
Herhalde bir yanlışlık olacak. Biz aramadık.
Santralden tespit edilen numara bu adrese ait. Siz ev sahibi misiniz?
Hayır. Aslında ben bu...
Ben... Benim ev sahibi, buyurun. Karakolda ben aramıştım zaten. Dışarıdan bir ses duymuştum, çok korktum ama... Sağ olsun Ekrem Bey gelip ortalığı kontrol etti, beni rahatlattı.
Yine de ilgilendiğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Lütfen sakin ol.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.